sıfır.
Canım.
Merhaba arkadaşlar. Pardus Yolu kanalımıza hoş geldiniz. Ben Fatih Acar.
Ben Osman Çelebi. Ee, bugün sizlerle Pardus işletim sisteminde Steam oyunlarından Drag e, oyununu tanıtacağız. Fatih'im bir açalım oyunu istersen. Evet, oyun açılıyorken oyun hakkında bilgi vereyim. Drag fiziksel süspansiyon simülasyonuna ve rekabetçi yarışlara izin veren e, yumuşak gövdeli bir lastik modeline sahip zaman ataklı offroad yarış oyunudur. Oyun kumandası veya klavye ile oynanabilir. Aynı zamanda tam güç geri bildirimi dahil tüm direksiyonları da destekliyor oyun. E, şu an oyun menüsündeyiz. E, istersen bir iki bölümümüz var zaten değil mi Fatih'im?
Evet, iki bölüm var. Birincisi yirmi beş saniyelik, ikincisi bir dakika on saniyelik ilk zaman e, bariyerine bariyeriyle oynanan.
Hı hı.
Bunları deneyeceğiz bu iki oyunda. Bir Evet.
Demo oyunda iki bölüm var. Evet. Birincisine, birincisine girelim olmazsa.
Tamam. Burada gördüğünüz gibi en alt bitirme oyunu süresi yirmi beş saniye beş yüz milisaniye. yirmi beş nokta beş beş saniye. Bir bakalım oyuna isterseniz.
Evet. Oyunun grafik kalitesi gerçekten çok iyi. Evet. Sakin, sakin. <laughs> Evet, güzel. Gerçekten süspansiyonların ve her şeyin hareket edişini çok iyi gösteriyor grafikler.
<laughs> Güzel derken.
Yol, yoldaki detaylar da çok iyi. Topraklar, çakıl taneleri, sular.
Bir kez daha deneyelim istersen.
Evet, bir daha birkaç defa daha oynayalım. Hı hı. Bu arada e, biz demoyu tanıtıyoruz. E, doksan dokuzun hani doksanlı yılların sonunda ve iki binli yılların başında en son e, araba yarışları oynuyorduk. Yani çok uzun e, aradan sonra tekrar araba yarışları oynuyoruz. E, Pardus işletim sisteminde Steam'in olmasıyla birlikte e, ki Linux desteği veren Drag oyununu da oynadığımız için e, hemen tanıtımını yapalım istedik ki bu kategoride yarış kategorisinde ilk tanıtımımız. Şu anda Ghost'u da var, arkamda kaldı. E, değil mi? Aynı zamanda Hayaleti de Ghost'u da takip ediyor.
Evet.
Evet.
Burada biraz çarpalım dedik çünkü
Harita dışına çıkıldığında başa alıyor. Oyun sonu.
biraz da çarpayım dedim çünkü
Evet, aynı zamanda oyun hakkında şöyle bir hı hı, bilgi vermek gerekirse e, çoklu oyun desteği var. Hatta Discord grupları da var. Çevrim içi oyun sistemi e, ve iletişim halindeler. Grup e, üyesi çok fazla ve aktif oynuyorlar. Multiplayer'ının çok daha iyi olduğunu düşünüyoruz. E, Steam'de gerçekten satın alınabilir bir oyun. Ki Pardus'ta bu şekilde bir oyun olması da çok büyük avantaj bizler için. Yani grafik detayları gerçekten <laughs> çok çok iyi yani, evet.
burada
O, evet. İyi bir derece olduğunu düşünüyorum.
hatta en iyi derece şu ana kadar ki.
Evet. Şey yapalım. Ee, istersen bir garaja da gel. Oyun modifiyesini de araç modifiyesini de gösterelim. Sonra da nasıl bir donanım gereksimi duyuyor e, oyun ve e, daha önceki denemelerimizde neden sıkıntı oldu, şu anda neden sıkıntı olmuyor vesaire gibi bunun üzerine biraz konuşalım. Evet, aracımız bu.
İlk seçenek
Türk bayrağımız var. Plakamızı on yapalım. Bir Balıkesir, <laughs> bir Balıkesir vurgusu yapalım ya.
ilk seçeneğimiz bayrak, ikincisi araç numarası. Biz bunu yine kırmızıyı çekelim.
Hı hı.
Aşağı indiğimizde aracın bu şekilde diğer versiyonları var herhalde. Onu da bilmiyorum tam olarak. Görüntünün altındaki araç değişmiyor muhtemelen. Renklerine bakalım birazcık istersen.
Ya demo versiyon olduğu için de göstermiyordur. Hı. Üst aksamı istersen lacivert vesaire başka bir renk tonu da yapabilirsin. Hani parçalarını oynarken daha, daha iyi görülmesi açısından.
Bu nasıl?
E sen bilirsin, herhangi bir farklı bir renk olabilir.
Evet.
Altta yok. Üstte şey var.
Altı ve üstü farklı renkler olsun.
Üstte, üstte şöyle renkler de var. Alt taraf için öyle renkler göstermemiş. Alt tarafı da lacivert.
Herhangi bir farklı rengi seçelim. Hı hı.
Tamam, şöyle bir şey yapalım.
Şimdi ikinci bölüme gidelim istersen. Save diyelim.
Bu bölüm bir dakika on saniye en düşük hali. Üstüne koyabilecek miyiz bakalım. Daha önce oynadığımız versiyon şey sürelerinden. Burada demin değiştirdiğimiz araç numarası
Hop.
çarptık.
Hı hı.
Bir tekerlek gitti. Bir yeniden başlayalım.
Evet, tek tekerlek koptu. Evet. Bu arada e, Drag oyununun Steam sayfasındaki sistem gereksinimlerini okuyayım ben size. Fatih oynarken. Şimdi e, minimum sistem gereksinimleri olaraktan e, dört gigabayt RAM, e, Intel Core i üç ya da Ryzen üç işletim, e, işlemci, e, ve G T X dört yüz altmış grafik kartı istediğini söylemiş. Fakat, e, dört gigabaytın tamamen kullanılacağını belirtiyor. E, biz tavsiye edilen, önerilen işletim sistemi donanıma bakalım. İşletim sistemi derken donanıma bakalım. E, Pardus'ta oynuyoruz. E, önerilenlerde A M D Ryzen beş veya Intel Core i beş işlemci önermiş. Aynı zamanda en aşağı sekiz gigabayt RAM önermiş ve ekran kartı olaraktan da A M D R X beş yüz seksen ya da G T X yedi yüz altmış, yani yeni, e, yeni ekran kartlarından, e, önermiş ki biz bunu çok yaşadık. Çünkü bu oyunu, e, daha önceden de oynayıp hani birkaç denemeler yaptığımızda bende bin elli Ti var. E, bin elli Ti'de donmalar olduğunu gördük. Sonra Pardus'ta ekran kartımı tam tanıttıktan sonra da yine donmalar gitmedi. Yani azaldı fakat dönüşlerde vesaire özellikle donmalar devam etti. E, o yüzden, e, yeni nesil ekran kartlarını öneriyor. A M D R X beş yüz seksen ya da, e, Nvidia G T X yedi yüz altmış demiş. Fakat şimdi burada şöyle bir şey söyleyeceğiz. Sen şu anda A M D R X beş yüz seksen değil beş yüz altmış ile oynuyorsun.
Evet.
Değil mi? beş yüz altmış ile oynuyorsun.
Evet, şu an beş yüz altmış ile oynuyorum.
Ee, ve beş yüz altmışla da Grafik ayarları sonda olmasına rağmen e, çok iyi bir performans veriyor. Hiçbir takılma yapmıyor. E, özellikle oyunun Drag'ın e, internet sitesinde, e, Steam sayfasında daha doğrusu e, R X beş yüz seksen veya G T X yedi yüz altmış önermesi de e, bin elli Ti'de neden e, olumsuz bir geri dönüş aldığımızda açıklıyor aslında. E, oyun çok aşırı grafik detayları da olduğundan dolayı e, yeni nesil grafik kartlarında daha iyi çalışıyor. Sen de oyuna <laughs> kaptırdın bu arada.
Evet, oyuna kaptırdım.
<laughs> Sanırım bayağı bir e, ama evet. E, oyun hakkında biraz bilgi verebilirsin.
Oyunda sadece iki bölüm oynayabildik ama çok sürükleyici. Yani şu an bir kontrol kaybımız var oyunda.
Evet. Hı hı.
<laughs> Oyunda drift atmak da çok güzel. Yani
Evet. Evet, driftler ve e, spinler bunlar ve oyun şey e, aracın da yeni rengiyle böyle daha da bir güzel durdu ve çok gerçekçi bir görüntü.
ve hatta şu an
Yani
şu an en iyi süremizden, evet, en iyi süremizi yaptık şu an.
gerçekçi bir görüntü.
Bir daha deneyelim mi?
Evet. Yani oyunda e, biraz şöyle bir bilgi verelim istersen. E, menüye geri dönebilirsin. Tekrar da oynayabiliriz bunu son bir defa da. E, Pardus işletim sisteminde e, yani iki bin yedileri iki bin sekizleri düşünelim. E, gerçi o zamandan bugüne kadar e, çok farklı bir konumdayız ama e, Steam'in özellikle Steam platformunun gelmesiyle değil mi?
Evet, Steam platformunun gelmesiyle bizim oynayabildiğimiz oyunlar Linux'ta çok farklılaştı.
Pardus için.
Ve bunları da Pardus'ta deneme şansı bulduk. Burada bu oyunu oynamak gerçekten çok güzel. Çünkü yani bu performansı son ayarlarda oynuyoruz şu an. Yani görüntü ayarlarının en sonundayız. Biz bu oyunu görüntü ayarlarının en sonunda bunu Pardus'ta oynayabilmek büyük bir keyif veriyor bize. Derken tekerleği kırdık.
Evet.
Dikkat etmek lazım. Aynı anda hem yorum yapmak hem de oynamak olmuyormuş.
Yani Pardus, Pardus işletim sisteminde Pardus, pardus yolu nokta com'u açtığımızda da e, ve Pardus Yolu YouTube kanalımızda da hep aynı şeyi vurguluyoruz. Yani bir ekosistemin oluşması çok önemli. Hani, e, oyun ekosistemi de oluşması Pardus'ta çok önemli. Çok güzel bir şey. E, sanırım, e, böyle böyle, e, yeni bir, e, Pardus yeni bir yörüngeye giriyor aslında. Yeni bir, e, yolunda yer alıyor şu anda. E, Pardus gönüllüleri olarak, pardus yolu nokta com olaraktan da, e, bu kategoride, yarış kategorisinde ilk defa bir oyun inceliyoruz. E, Drag'la açmamız da çok güzel oldu. Çünkü daha önceden başka arkadaşlarla da hani bir geri dönüşümler falan alıyorduk Drag'la ilgili. E, tabii bin otuzda deneyenler vardı. Ben bin elli Ti ekran kartında denedim vesaire. E, hani sıkıntılar yaşamıştık. Fakat yeni nesilde, e, güzel olduğunu düşünüyoruz. Sistem hakkında da bilgi ver istersen biraz. E, şu anda kullandığın, e, donanım olarak da.
Sistemim A M D A M D Ryzen üç üç bin yüz işlemcim var. Bunun yanında sekiz gigabayt RAM, R X beş yüz altmış ekran kartımız var burada. Bunlarla oyunu son ayarlarda oynuyoruz zaten. Sıkıntı olmuyor. Ve dediğim gibi bunları biz Pardus'ta, Linux'ta yaşadığımız için artık bundan sonra yeni kapılar açılmış o konumda oyun şeyinde. Pardus Yolu kanalımızda, YouTube'da ve pardus yolu nokta com'da bundan sonraki dönemlerde yeni videolar izley-, yeni videolar da izleyeceksiniz arkadaşlar.
Evet.
Bu videoda şurada bir durduralım artık.
Ger- gerçekten satın, evet, gerçekten satın alınabilir bir oyun. Ee, ki grafik kalitesi olarak ve oyunun akıcılığı olaraktan da, e, ben de daha önce oynayarak denedim oyunu. Gerçekten, e, oyun çok, e, güzel. E, satın alınabilirliğini düşünüyoruz ve zaten biz de satın alacağız hani oyunu. E, gerçekten yarış kategorisinde, e, çok güzel. Pardus Steam'de, e, ki Linux'ta da var. Yani herhangi bir Proton çekirdeği kullanmamıza da gerek kalmıyor. Linux'ta sunulan bir oyun. E, o yüzden, e, bizim için çok, e, değerli bir video. Yani, e, mesela Proton çekirdeğinde de Age of Empires videomuz vardı. E, Linux oyunlarında da yarış kategorisinde gerçekten bizim için bir mihenk taşı oldu aslında Drag. Bu arada, e, arabayı şu anda net görüyoruz. Hani, e, <laughs> ne kadar grafiklerin kaliteli olduğunu görüyoruz. E, arabanın bütün süspansiyonlu hareket halindeyken tekerlekler vesaire gerçekten çok ama çok iyi bir oyun olduğunu söyleyebiliriz. Yavaş yavaş bitirelim istersen Fatih'cim.
Evet arkadaşlar, YouTube'da videomuzu izleyip beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bu gibi videoların devamı muhtemelen gelecektir. Ee, iyi akşamlar dileriz.
Evet, e, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi akşamlar. Tekrar görüşmek üzere.